T V Bolu nokta com.
Kıymetli hemşerilerim, kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gecikmiş bir ziyaret. Bu pandemi birçok şeyden bizi ayrı bıraktı. Dolayısıyla bu ziyareti daha önce planlıyorduk ama bugüne nasip oldu. Ee, böyle güzel bir bahar gününde, böyle ikindi akşam arasında beraberiz. Ee, daha önce konuşmasının başında da ifade etti Hakkı abi. Daha önce kurutma, mısır kurutma tesisinin açılışına gelmiştik bakan yardımcısı olarak. Tabii o günkü yoğun program nedeniyle odamızı ziyaret etme imkanımız sizlerle istişare edip sizlerin e, taleplerini, önerilerini, düşüncelerini alma imkanımız olmamıştı. Bugüne nasip oldu. Tabii Hakkı Bey'le, çok değerli yönetim kurulu üyeleriyle zaman zaman bir araya geliyoruz. Sağ olsunlar Ankara'ya ziyaretimize geliyorlar. Veya biz Bolu'da geldiğimiz zaman çeşitli ortamlarda zaten e, Bolu e, çiftçisinin, Bolu üreticisinin e, sorunlarını, dertlerini, sıkıntılarını, taleplerini dinleme ve buna ilişkin olarak da arkadaşlarımızla beraber çözmeye çalışıyoruz. E, Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde aktif bir siyaset hayatımız oldu. E, İl başkanlığı milletvekiliyle, il başkanlığıyla başlayan, milletvekiliyle devam eden ve sonrasında da yine bakan yardımcısı olarak Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı olduktan sonra milletvekilliği dönemimde çok önemsediğim, gayret ettiğim e, ve Bolu'nun geleceğiyle alakalı çok arzuladığım bazı projeleri yapma imkanı da nasip oldu. Çünkü ona ilişkin bir bakanlığa bakan yardımcısı oldum. O da tarım ve orman. Malum ülkemizin her yeri güzel, her yeri harika. Rabbim bize böyle bir memleket, böyle bir güzel ülke nasip etmiş. Onlardan bir tanesi de Bolu. Memleketimiz, Bolu'muz çok nadide bir il. yüzde yetmişe yakını ormanla kaplı ve yine şehirleşmesi vahşi olmayan, düzenli bir şehirleşmesi olan ve ilçeleriyle beraber, beldeleriyle beraber, köyleriyle beraber bahsediyorum. Ve tarım arazisi noktasında da çok olmasa da e, kendi çapında üretim kapasitesi olan bir il. İl başkanlığı ve milletvekili dönemimde de özellikle tarımsal faaliyetlerle alakalı birçok proje imza attık. Ama bunlardan en önemlisi, benim en büyük hayalim Bolu Ovası ve Seben Ovası'nın sulamasıydı.
Ee, bununla alakalı o zaman da belli bir mesafeye getirmiştik ama öyle bir nasip oldu ki şimdi o bakanlığı bakan yardımcısı olarak görevlendirildik. O nedenle e, Seben Ovası'nın sulama ihalesi zaten yapılmıştı. İnşallah cumartesi günü temelini atacağız. Ee, Bolu ile ilgili de inşallah önümüzdeki dönem içerisinde, bu yıl içerisinde e, ihalesinin gerçekleştirilmesi noktasında da gerekeni yapacağız. Çünkü Bolu Ovası'nın tamamını sulu tarım arazisi olma imkanı var. O nedenle e, tamamını sulu tarıma kavuşturacağız.
T V Bolu nokta com.